Tarih boyunca savaşlar yaşamış, tarihin, kültürün, tabiatın iç içe olduğu bir yerdeyiz. Çanakkale'deyiz. Yüzyıl önce üzerinde yürüdüğüm bu topraklarda bir destan yazıldı. Dünyada eşi benzeri olmayan bu zaferin izlerini şehrin her yanında hissetmek mümkün. Ancak Çanakkale'ye biz bu kez geçmişini değil geleceğini konuşmaya geldik. yedi Haziran genel seçimlerinden sonra Çanakkale'li nasıl bir kent hayali kuruyor? Bu sorunun yanıtını arayacağız. Hem Asya hem Avrupa kıtasında toprakları olan bir kent Çanakkale. Nüfusu beş yüz on bir bin yedi yüz doksan. yedi Haziran genel seçimlerinde üç yüz seksen yedi bin altmış iki kişi sandığa gidecek ve Ankara'ya göndereceği dört vekili belirleyecek. iki bin on bir seçiminde AK Parti ve C H P ikişer milletvekili çıkardı. AK Parti yüzde kırk bir nokta elli dört, C H P otuz dokuz nokta kırk altı, M H P ise yüzde on dört nokta altmış dört oy aldı.
Çanakkale'mizi daha aktif, daha faal, daha turistik bir yer olmasını istiyorum. Her şeyin daha düzgün ve dizaynlı olmasını, fakirlere de çok güzel inmelerini istiyorum.
Okumak için, iş kurmak için İstanbul'a gittik. Oraya emanet ettik. Tekrar emanetimizi baba ocağı olan toprağına geri getirdik.
AK Parti'de listenin ilk sırasında Çanakkale'ye de meclise de yabancı olmayan bir isim var. İstanbul Milletvekili Bülent Turan.
Truva'ya yıllık ziyaretçi sayısı beş yüz bin. üç yüz elli bin yabancı geliyor, yüz elli bin de Türk geliyor. beş yüz bin az bir sayı değil. Şehitliğe yıl içerisinde üç milyona yakın ziyaretçi geliyor. Bunlar çok büyük rakamlar. Ama bizim burada altyapımız çok fazla olmadığından dolayı otel, ulaşım, diğer bir takım tesisler bunlar çok transit oluyor genelde. Biz istiyoruz ki buraya gelen insan öyle bir imkan sunalım ki gelsin, şehitliğe geçsin, kalsın, Troya'ya geçsin, iki üç ayak olsun bu işin içerisinde. Eğer bunu başarabilirsek, altyapımızı hazırlayabilirsek göreceksiniz çok büyük bir esnafla ilgili dönüşüm başlayacak. Gıda tarım O S B'leri olsun. Sırf gıda tarımla ilgili organize sanayi bölgeleri kuralım istiyoruz. Teyzemiz köyde ürettiğini gelsin burada markalandırsın.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Meşhur Çanakkale türküsünü bilmeyen yoktur. Türküde adı geçen, geçmişi bin sekiz yüzlü yıllara dayanan Aynalı Çarşı'dayız. Şehrin tek kapalı çarşısında esnafın nabzını tutacağız. Bakalım işler nasıl ve tabii seçimden beklentileri ne?
Altyapı yok, otopark yok.
Genelde yerliye hitap ediyoruz. Turistler pek gelmiyor. Yani geliyor ama e, onlar paket e, şey oluyor. E, bir şey almıyorlar, gelip gidiyorlar yani.
Pek bir şey almıyorlar.
Aynalı Çarşı'nın esnafı herkesi Çanakkale'ye davet ediyor.
Bizim bu türkümüz var. Biz devamlı Aynalı Çarşı türkümüzü dinliyoruz burada yani. bin dokuz yüz on beş Kastamonu'dan bir genç geliyor Çanakkale'ye. Bu çarşıyı bir geliyor, bakıyor ve de karşıya denizden öbür tarafa bakınca bulutları görüyor. O kan kusunu görüyor yani bulutları. Oturuyor bu şiiri, bu şarkıyı yazıyor, bu marşı yazıyor yani. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Yurttaşlarımızı, tüm insanlığı buraya davet ediyorum. Çünkü burası insanlığın savaşı yendiği yer.
O gençliğim eyvah.
Kruvaziyer iskelesi burada bir e, çağ atlatacak projede. Çanakkale'mizin bir yat limanı yok. Küçücük bir tane balıkçı barınağı var. Çanakkale'ye en az iki tane yat limanı lazım.
Siyasilerin projeleri organize sanayi bölgeleri kurma noktasında kesişiyor.
Ümit ediyorum ikinci üniversite kurarız. İki adamız başta olmak üzere birçok yere fakülte açma imkanımız var. Bununla konuşuyoruz Sayın Rektörümüzle. Bizim gençlerimizin burada kalması tabii ki istiyoruz. Ama çok fazla yatırım imkanımız yok. Bunları arttırdığımız oranda yeni sanayi imkanları, yeni O S B'ler, yeni tarım imkanları arttırdığımız oranda onların burada kalma imkanı artacaktır.
Çanakkale'de sanayi deyince akla ilk tarım geliyor. Nektarinde Türkiye birincisi, domateste bir dünya markası haline gelen Çanakkale'de genç nüfus tarıma mesafeli.
Yeni jenerasyon da kazanca odaklı, kazanabildikleri sürece e, tarımda kalmak istiyorlar. Ama tarım işi zor bir iştir. Yeni jenerasyon e, tabii ki toprakta çalışmayı istemiyor.
Çanakkale seçmen için gerçekçi projeler oyların renginde belirleyici oluyor.
Aslında çok fazla böyle düşüncelerimi karşılayan aday göremiyorum ama e, yaptıkları işlere ya da halka davranışlarına, aynen projelerine bakıyorum.
Vaatlere bakıyorum. Vaatlere bakıyorum da ba- bazı vaatleri hiç kafama yatmıyor.
Gerçekçi bulmuyor musun?
Gerçekçi bulmuyorum.
Konu seçim olunca bir dokunduk bir ah işittik. Şimdi biraz ağzımızı tatlandıralım. Çanakkale ile özdeşleşen meşhur peynir helvasını deneyeceğiz. Kadir Usta bu işi kırk yıldır yapıyor. Türkiye'nin birçok noktasına da kargo ile gönderiyor. Şimdi bu işin sırrını kendisinden dinleyelim. Nedir sizin sırrınız?
Şimdi bizim sırrımız birincisi malzemesi bunun. Şimdi koyun sütü. Biz koyun sütü olmasa yapmayız. E, koyun sütü de olduğu için tabii ki e, farkı burada. Ha, ikincisi biz aldığımız her şeye çok dikkat ederiz. Tabii ki yapılışına dikkat ederiz. Onun için kendimiz yapıyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Onun için de müşterilerimiz tercih ediyor.
Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz peki?
otuz altı yıl oldu bu sene. otuz altı yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Gelibolu, Troya ve Kaz Dağları Milli Parkı ile yeşilin her tonunu içinde barındıran Çanakkale'nin sakinleri çevre konusunda hassas.
Termik santraller Çanakkale'mizin bir bölgesinde. Ve o bölgeyi aşamayacaklar. Orada olacaklar. İşin reel tarafı var. Termik santral de bizim ihtiyacımız, doğa da bizim ihtiyacımız. Bunlar çok gelişmiş teknolojiler yapılıyorlar. Bunları tartışacağız. Daha büyük alan geçirmemeye çalışacağız. Ama termik santraller olmadan ne olduğunu geçen bir saat elektrik kesilince anladık.
Sosyal anlamda aslında şehir çok güzel. Yollarına falan bakıldığında biraz daha gelişmesi gerekiyor. Mesela köprü, yıllardır köprü konuşuluyor. İhtiyaç gerçekten köprü. Ama hala konuşuluyor.
Yıllardır beklenen Boğaz Köprüsü AK Parti'nin projeleri arasında.
Çanakkale'liler yıllardır köprü bekliyor. Köprüyle ilgili bir plan, proje var mı?
Köprümüzün nasıl olacağıyla ilgili Sayın Bakanımızla bir görüşme yaptık. Ben dokümanları aldım. üç bin altı yüz metreden uzun bir köprümüz var. İnşallah bu yıl bitmeden de ihale süreci başlayacak.
Çanakkale'nin bir de park sorunu var.
Ulaşım sorunu var. Halk e, özellikle araçlarını park edecek yer bulamıyor.
Çanakkale için park sorunu. Ben Çanakkale'de mesela şimdi hastaneye gittim. Belki bir kilometre ileride park yeri buldum. Bulamadım yani.
AK Parti'nin iki vekil çıkaracağını düşünüyorum ki e, şu anda zaten öyle. C H P'nin vekil sayısının bire düşeceğini düşünüyorum. E, M H P bir vekil çıkaracak. iki bir bir olacak. Daha önceki seçimlerde aslında tablo bu şekildeydi. E, C H P'ye giden oylar vardı M H P'den. M H P bu dönemde çıkarmış olduğu adayın da çok burada e, önemli katkısı var. Adayıyla o oyları geri alacak.
Çanakkale bir kültür şehri. Bozcaada'dan Gelibolu'ya, Conkbayırı'ndan Kaz Dağları'na gittiğinizde şehrin büyüsüne kapılmamak elde değil. Zaten rüzgarların destanlar fısıldadığı şehir diye tarif ediliyor. Parlamentoya dört milletvekili gönderecek olan Çanakkale'nin en büyük beklentisi de artık kültürel zenginliğin şehrin ekonomisine yansıması.